Allah kainattaki bu kadar işi aynı anda nasıl yapıyor?
Evet, bu da yine e, ilginç bir soru gerçekten. Fakat şunu ifade edeyim. E, bu tip soruların e, temelinde eğer Rabbimizi, bizi yaratanı kendimiz gibi düşünürsek yanlışa düşmüş oluruz. Çünkü biz e, bir işi veya iki işi en fazla yani aynı anda yapacak insanlarız. Sınırlıyız çünkü yani. Mesela bir insan belki televizyon izlerken kitap okuyabilir mi? Tam bilmiyorum ama yapan insanlar mutlaka vardır yani. Veya işte e, bir şeye bakarken önümüzü e, görüp de aynı anda biz arka tarafımızı ne yapamıyoruz? Göremiyoruz. Yani baktığımız tarafı sadece e, görebiliyoruz. Ya da insan aynı anda e, birden fazla şarkıyı söyleyemiyor yani. Bir tane şarkıyı söyleyebiliyor. Veya aynı anda birkaç kişiyle e, konuşamıyor. Bir kişiyle konuşabiliyor yani. Şimdi o yüzden biz Rabbimizi kendimiz gibi düşünmeyelim. Mesela yeryüzüne baktığımız zaman yeryüzünde aynı anda o kadar çok olay e, meydana geliyor ki kıymetli Mehmet kardeşim. Yani bunları insan e, düşünmeden edemiyor. Mesela e, bir gecede e, bir çiçek de açıyor ama yeryüzündeki bütün çiçekler de açıyor yani. Bizim evimizin bahçesindeki çiçekler açtığı gibi bütün ormanlardaki, bütün dağlardaki çiçeklerin hepsi birden aynı anda oluyor yani. Şimdi biz şöyle düşünmeyelim. Ya biz bir anda o kadar işi yapamıyoruz. Öyle de ama Allah için zaman kavramı geçerli değil ki. Daha önceki videolarımızda bunu anlatmıştık esasında.
Evet, Allah ne kadar büyüktür e, sorusunda buna biraz değinmiştik.
Evet.
Yani insanoğlunun zaten sınırlıyız. Yani sınırlı olduğumuz, sınırlı olan bir varlığın kendisini sınırsızla kıyaslaması garip bir durum. Ve gerçekten kainat bir fabrika gibi.
Evet.
Müthiş bir sistem var. Belki hani e, o yapılan işlerin seslerini duysak gürültüden belki bizi çıldırtabilecek derecede.
Hı hı.
Yani hayvan, hayvanat alemi bir başka bir çalışmada, nebatat alemi ayrı bir çalışmada, insanlar ayrı bir şey vesaire. Müthiş bir düzen, sistem. Yazsak belki yani iş başlığı olarak belki milyarlarca iş çıkabilir. Yani bu kadar iş aynı anda nasıl tek elden e, götürülebiliyor?
Evet.
Evet. Rabbimiz işte e, zamanın dışında olduğundan dolayı zaman bizler için e, geçerli olan bir kanun. Allah o kanuna tabi değil. Önce, sonra veya şu anda, e, biraz sonra gibi kavramlar bizler için geçerli, Allah için geçerli değil. Cenab-ı Allah bir şeye ol dediği zaman o şey oluyor.
Yani kün feyekün deniyor Kur'an-ı Kerim'de. Özellikle Yasin suresinde iza erada şeyen en yekule lehu kün feyekun buyruluyor. Yani Allah bir şeyi olmasını istediğinde ona ol der.
Sadece oldu.
Sadece ol der. Başka hiçbir şey değil yani. Kün der ve o şey olur. O yüzden ona hiçbir şey ağır gelmez. Ona esasında hiçbir şey hafif de değildir, biliyor musunuz yani? Hafiflik, ağırlık da bizler için geçerli bir şey.
Evet.
Ee, az önce dediğim gibi önce ve sonra kavramları gibi yani. Veya işte e, Cenab-ı Allah mesela diyelim ki bir güneşi yaratmış ki kainatta o kadar çok güneşler var ki sadece bizim e, galaksimizde üç yüz milyar tane güneş var, biliyor musunuz? Koca koca güneşler yani. Bu kadar güneşi yaratıyor Allah, zorlanıyor da ne bileyim işte bir küçük karıncayı yaratıyor. Allah'a bu çok hafif gelir, çok kolaydır diye bir şey biz söyleyemeyiz yani. Karıncayı yaratmak da Allah'a çok kolay. Koca bir güneşi de yaratmak Allah'a çok kolay. Zorluk bizler için geçerli yani.
Yani kavramların zıttı da aslında bize bakan, hani zor mu, kolay mı, ağır mı, hafif mi? Yani bu sınırlı insanların bize verilen o eşyanın zıttı meselesiyle alakalı.
Evet.
Allah için bunların hiçbirisi şey değil. Yani sivrisineğin, Üstad Hazretleri'nin dediği gibi sivrisineğin gözünü halk eden güneşi yaratmayla aynı, aynı yani onun mesabesinden ikisi de aynı işçilik tırnak içerisinde yani.
Evet. Aynen, çok doğru. Çok doğru Ahmet Hocam. Hatta üstadımız e, şunu da söylüyor. Diyor ki yani bir sivrisineği e, yaratmak mı daha e, güzel, mükemmel, yoksa bir güneşi yaratmak mı daha güzel, mükemmel? Yani sanat açısından değerlendirdiğimizde yani tamam küçücük bir sivrisinek ama inanın sanat açısından o sivrisinek belki güneşle eşdeğer ölçüde yaratılmış bir e, sanat yani.
Evet.
Onların sanatsal değerini biz e, bilemiyoruz yani.
Hı hı.
O yüzden o koca bir güneş, küçücük bir sivrisinek, Allah'a zorluk veya kolaylık, e, hafiflik veya ağırlık söz konusu değil. Mesela ben bununla alakalı e, kıymetli arkadaşlar şöyle bir örnek verebilirim yani. Burada hazır önümde de kalem kağıt varken mesela şöyle bir şey ben yazsam buraya. Mesela bir küçük yazsam. Şöyle küçük diyeyim. Küçük. Küçüğü yazdım ben buraya. Gördüğünüz gibi küçük yani yazıldı buraya. Şimdi hocam bu küçüğü yazarken bu tabii kolay oldu senin için diyebilirsiniz. Bir de büyük yaz da görelim mesela yani. E yazıyorum. Büyük de yazıyorum mesela. Yani büyük de yazdım. Şimdi siz bana sorsanız hocam hangisini yazmak daha zor oldu veya daha kolay oldu?
Yani ben size derim ki vallahi ikisini yazmak da aynı kolay, kolaylıkta benim için. Yani ikisi de zor olmadı yani.
Uzun bir cümle de olsa aynısı olacak yani.
Evet yani ha küçük dedim ha büyük dedim. Hani sonuçta harf sayıları da bunların aynı. Yani küçük yazarken çok kolay oldu da büyük yazarken çok zor oldu değil yani. O yüzden Allah da böyle. Güneşi yaratırken çok zor oluyor da şey evet çok zor oluyor da bir sivrisineği, sivrisineği yaratırken de kolay oluyor diye bir şey biz Allah için söyleyemeyiz.
Söylemiyoruz.
Ona her şey kolaydır yani. Mesela bir ol der o. Bu dünyadaki bütün çiçekler bahar gelince olur. Kafalarını çıkartırlar yani. Yine mesela kuşlara bir ol der. Kuşların o yavruları yumurtadan ne yaparlar? Çıkarlar mesela yani. Yine mesela bir insanı düşünün kıymetli arkadaşlar. Bir kalabalığa, bir topluluğa konuşuyordur. O insanın elinde bir mikrofon varsa ha onu on kişi dinlemiş, ha yüz kişi dinlemiş, ha yüz bin kişi dinlemiş. Eğer o meydanda yüz bin tane insan varsa o insanın konuşmasını ne yaparlar? Aynı anda duyabilirler, dinleyebilirler yani bu insanlar. Yani o yüzden zor değildir yani bizler için. İşte radyoda konuşan bir insanı nasıl ki dünyada milyonlarca insan dinleyebiliyorsa aynı anda, bakın aynı anda radyoda konuşan bir insanı dinlenebiliyor yani.
Dinleyebiliyor.
Yine mesela yer çekimi var. Yer çekimi şu an üzerinde bulunan bütün ağırlıkları aynı anda çekiyor. Yani hiçbir şey yer çekimine ağır gelmiyor yani. Bir masayı da çekebiliyor, bir insanı da, bir apartmanı da, koca koca dağları da ne yapabiliyor? Taşıyabiliyor yani, kendine çekebiliyor. Ağırlık diye bir şey yer çekimi için söz konusu değil yani. Havaya attığınız cisimler ne yapar? Bir kanundur bu.
Hepsi düşer.
Düşer yani.
Evet.
Düşmeye mecburdur. Çünkü Allah yeryüzünü kıymetli arkadaşlar kanunlarla idare eder. Bunu unutmamak lazım. Bu dünyada Allah'ın e, Hakim ismi vardır. Allah'ın Hakim ismi tecelli eder bu dünyada. Yani Allah bu dünyada hikmetle iş yapar. Kanunlarla iş yapardır bunun adı. Kadir ismi öbür tarafta devreye girecek. Orada da sebepler olmayacak. İnsanlar bir şeyi istediği anda o şey hemen önünde olacak veya istediği şeye hemen o anda ne yapacaklar? Sahip olacaklar. Mesela sen bu dünyada canın yemek çekti diyelim yani. E, mutfakta da malzemeler varsa o malzemeleri ne yapacaksın? Belli bir sırayla doğrayacaksın. Bir tencereye koyacaksın. Ateşi yakacaksın. Bir de zaman alacak. Biraz da zaman vereceksin sen ona ki bir yemeği pişirip yemek için belli bir vakit geçmiş olsun yani. Şimdi bakın ne yapıyorsun? Belli bir sebepleri yerine getirmek zorundasın.
Evet.
Ama cennette öyle midir? Cennette öyle değildir arkadaşlar. Orada Kadir ismi devrede olduğundan dolayı istediğin şey önüne o anda pişmiş olarak gelecek yani.
Evet.
Hiçbir emek sarf etmeden hazır olacak yani. Bunun gibi bir örnek verebiliriz.
Bir hikmete binaen diye bazen söylüyoruz ya belki. Yani demek ki işte dünyadaki işlerimiz öyle aslında. Bir hikmetin gereğince yani bir şey yapmamız lazım ki neticesi bu şekilde olsun.
Aslında dünyada Sami Hocam dediğiniz gibi bazen işte çeşitli yerlerde grev, grevler yapılıyor.
Aynen.
İnsanlar çöpler bile bazen bir iki gün toparlanmadığı zaman sistemin nasıl allak bullak olduğunu, özellikle tren şeylerinde falan grevler olduğu zaman sistemin nasıl allak bullak olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani sistem devamlı çalışıyor. Kainattaki sistem de aynı şekilde çalışıyor. Yani bunun hiçbir müdahalesi vesaire falan farkında değiliz belki biz. Yani her şey bize artık çok sıradan geldiği için biz gündüz sabah uyanıyoruz, işimize gidiyoruz, akşam dönüyoruz. O arada olan onca olayı belki göremeyebiliyoruz. Çünkü her gün olduğu için bizde biraz da artık böyle sıradanlaşabiliyor.
Aynen.
Halbuki biraz şöyle hikmet gözüyle bakmış olsak, biraz hani tefekkür etmiş olsak, yani dediğiniz gibi güneş örneği, ay örneği, Hazreti İbrahim'in e, hatta hani o şeyin anlatıldığı gibi çok farklı pencerelerde açılabilecek yani.
Hı hı. Evet doğru. Yani Allah'ı kendimiz gibi düşünmeyelim. Bizler için ağırlık, e, hafiflik, bizler için kolaylık, zorluk vardır ama ona her şey biraz da espri olur belki de sefasil yani. Allah için sepa difisil yani Mehmet. Böyle düşünmek lazım bence.
Ne demek abi? Sefasil, sefa difisil. Ne demek abi bunlar?
Yani Fransızcayı biraz bilenler <laughs> az buçuk anlamışlardır inşallah.
Hocam subliminal subliminal mesajlar.
Subliminal mesaj mı? Nedir Mehmet Fatih? Sefasil.
İnşallah anlaşılmıştır konu.
Kolay.
Değil mi?
Evet. Evet abi. Gerçekten anlaşıldı.
Anlaşıldı abi.
Çünkü yani buradan özetlemek gerekirse yani bir cisim ağır olduğu için biz bu zor, bunu kaldıramayız deriz. Ya da bir soru çok komplike olduğundan dolayı biz bu soruyu çözemeyiz. Bu bizim için zor deriz. Ama Allah için böyle bir, bir zorluk kavramı olmadığı için o yüzden bütün işleri sizin dediğiniz gibi kün feyekün, yani ol, ol demesiyle olduğundan dolayı yani bu kadar işi tek bir şey, tek tek olarak yapması onun için kolay yani.
Evet. Evet, çok kolay hem de. Yani şunu da bir daha altını çizmekte fayda var bence. Yani e, an dedik ya biz az önce. Bir anda bütün çiçekler açıyor bahar gelince diye. Esasında Allah için an diye bir kelime de yok yani. Çünkü an da bir zaman göstergesi.
Aha.
Zaman bizler için geçerli ama biz başka bir kelimeyi kullanamadığımızdan dolayı ve kelimelerle de insanlara konuştuğumuzdan dolayı anı demekte bir mahsur, bir sakınca yok.
Evet. Evet.
Yoksa Allah için an da geçerli değil. Bir an demiyor üstadımız bizim. Birden halk ediyor diyor. Ol işte o demek. Kün o demek yani.
Evet.
Evet.
Kapasiteli olunca ister istemez kapasitemizi biz ona göre kaldırabiliyoruz. Yani halter yarışmalarına katılıyorlar.
Hı hı.
Bazısı iki yüz kiloyu kaldırıyor, bazısı yüz kiloyu kaldırıyor. Onun kapasitesi yüz kiloluk, öbürününki iki yüz kiloluk. Şimdi bir de kapasitesiz var.
Evet.
İşte e, orayı biz bilemiyoruz yani. Çünkü kapasite bizde sınırlı. Anlamakta da belki zorlanmamızın sebebi de o. Yani e, Neden böyle?
Evet.
Kendimizden düşünüyoruz ama yanlış. Kendimizden düşünmememiz lazım.
Önceki programlarımızda da demiştik abi. Yani sınırlıyla sınırsızı anlamaya çalışıyoruz.
Anlamam. Evet.
Yani ilk programlarımızda buna değinmiştik.
Evet. Doğru. Doğru. Onları anlatılmıştı.
Zorlanmamızın belki sebeplerinden bir tanesi de o. Yani yüz kilo kaldırabilecek adam ben iki yüz kilo kaldıracağım diye zorladığı zaman ne yapar?
Doğru.
Kendisine zarar vermiş
Evet.
Evet.
olur yani.
Altında kalır, ezilir yani.
Yani.
Evet abi. Bu konuya açıklık getirdik kafamızda artık. Bunun cevabını verebiliyoruz.
Soru işareti kalmadı.
Evet. Görüşürüz.
Sevindim ama. Mehmet'in kafasında soru işareti kalmadıysa çok memnun oldum ben de yani.
Yani.
Evet.
Ben teşekkür ederim sorularımı, sorularımı giderdiğiniz için.
Estağfurullah.
Evet, görüşürüz abi.
Görüşmek üzere.
İnşallah.